Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, acil durum videosu ile karşınızdayım. Yani acil dediysem korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Yani iyi anlamda acil. Bitcoin'i bir değerlendirmek istedim. Biliyorsunuz birkaç gündür bu çizgileri takip ediyoruz. Sabah videomda şu çizgiyi bir kaldırayım arkadaşlar. Beyaz çizgiyi kırmak üzereydik biliyorsunuz. Ve dedik ki beyaz kırılırsa hedef sarı çizgi, daha sonra mavi. Mavi kırılırsa da üstümüz boş. İlk etapta kırk iki bin beş yüzlere bir hareket gelebilir gibisinden analizimiz vardı. Ve arkadaşlar seviyeyi tek tek verdik. Biri kırıldım hedef diğeri, diğeri kırıldım hedef diğeri vesaire. Ve hepsi güzel çalıştı. Örnek vereyim. Sarıyı kırdıktan sonra maviye gidiyor. Maviden satış yiyor. Sarıyı retest. Daha sonra maviyi bir daha deniyor. Ve üzerinde kapatıyor arkadaşlar saatlik kapanışı. dört saatlik grafiğe geleyim. dört saatliği de üzerinde kapatıyoruz. Yani şu an geride bende bir çizgi kaldı. O da kırk iki bin dört yüz doksan seviyelerinde. Yani oraya gitmese bile şuradaki tepe var arkadaşlar. Neymiş? kırk bir bin iki yüz altmış. Yani minimum hedef ora gibi geliyor bana. Şimdi ne olmaması lazım? Önemli olan bu. Tamam, yükseliyoruz. Ya ters bir şey olursa oraya da anlatayım. Yani nerenin altına stop koyabilirsiniz vesaire. Oraya bir değineyim sizin için. Misal şurada bir dip yapılmış otuz yedi bin üç yüz. Yani oranın altına stop koyabilirsin. Kırılmadıkça ilerlersin. Hedefinde diğer trend çizgimiz olur. Yani kırk iki bin beş yüz bayağı önemli. Üzerinde günlük kapanışlar gelirse de diğer hedefimiz kırk yedi bin dolar diye düşünüyorum. Yani hemen hemen bütün seviyeleri verdik. Ve dört saatlikte bir detay daha var. Biliyorsunuz her zaman derim, düşen trend alçalan tepeler, yükselen trend yükselen tepeler. Ve biz düşüş boyunca ilk kez yükselen tepeyi yaptık şu an. Yani kapanışla teyit edildi. Yani yükselen tepemizi yaptık. Yani bu da trendin dönebileceği anlamına gelir. Atıyorum bir geri çekilme gelirse bir dip yapılacak bir yerde. Önemli olan orada yükselen dip yapması. Bunu yapabilirsek trend döndü anlamına gelir. Yani şu an ön sinyalini aldık. Ee, pozitife giden durumlar var. Yeter ki verdiğim destek kırılmaz. Yani bu e, durumu paylaşmak istedim sizinle. Yarın sabah detaylıca değiniriz. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler arkadaşlar.